Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet.
Ben Cengizhan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün cezalı tombala oynuyoruz. Detaylarını anlattım ben. Arkadaşlar kısaca videonun konusunu anlatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kartlarımız var. Biz tombala oynayacağız. Ve kaybeden e, boş kalan sayıları eşleştirdiğimiz cezalarla beraber boş kalan sayıları ya karıştırıp içecek ya da hepsini beraber yiyecek. Zaten videoda anlayacaksınız görünce.
Limon.
Kısacası ikimiz tombala oynayacağız. Birimiz kazandığında diğerinin kağıdında boş yerler kalacak. Kalan yerlere biz birer birer tane içecek koyduk. Onu da şuradan, şimdi o da geliyor. Evet arkadaşlar, burada numaraları tanıtıyorum. Şöyle. Şuraya da limonlu soda gelecek. Tamamdır. Onu da izliyorsunuz, içecekleri, yiyecekleri. Onları karıştırıp içiyor. Bu kadar işte.
Yani.
O zaman seç.
Var mı seçeyim? Hocam bakalım şöyle bir neler varmış kartlarımızda.
Ya da ver, önce ben seçeyim.
Ben seçeceğim ya.
Ver seçeyim, ver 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 ben seçeyim. Ver.
Oğlum ben seçeyim ya.
Ver ver, yok yok ben seçeyim. Ben bunu aldım.
Kaç numara?
on altı.
Dünyanın en saçma numarasını seçtim gitti.
on altı. Ben on altıyı seviyorum. Öyle.
dokuz mu alsam ya? Ya da yedi. Su. Bunu kullanma. Kullanılacak yer var, kullanılacak yer var.
Arkadaşlar ben size şakanın sırası dediğim zaman
Yaptığım zaman şakasının sırası gelmiştir.
Heh.
şakanın sırası gelmiştir.
Heh. yirmi mi alsam da? Çok rengi de güzel. Ha. Ya da dur ya, yeşil aldım, yeşil aldım. Yeşil aldım.
Ver.
Ama kartlar o kadar adi ki.
Yapacak bir şey yok.
Hocam bunu bit pazarından mı aldın? Nereden aldın?
Ya. Allah Allah.
Kartları ben şimdiden göstereyim de.
Göster.
Bu Cengiz'in.
Bir sen bir ben mi çekeceğiz?
Evet.
Allah'ını şuraya koyayım. İnşallah çok gacır bucur etmez.
Sen mi başlıyorsun?
Fark etmez ya, başta.
Ben mi başlayayım? otuz yedi.
Yok.
Yok.
otuz altı. Bende var.
Yok.
Bende var.
Bende var, bende var, bende var.
kırk dokuz.
Yok.
Yok.
altmış iki. Gözümüz de görmüyor ki.
Yok. on dokuz.
Bende var. Bende var.
Bende var, bende var, bende var.
seksen iki.
Yok.
Şurayı da çeksek olur aslında ya.
altmış.
Yok. Şuradan şurayı mı çekseydik?
Geçti artık. Sen bu sayıları üstümüze koyacağım dedim.
dört. Ben onları koyarım, o sıkıntı değil.
O koyacaksın ama işte işte üstüne de yıldız atacaksın yani.
Evet. dört.
dört. Yok. iki.
Var. Bende var.
Çek hadi. Çok şanssızım ya böyle oyunlarda.
Okuyamıyorum. otuz dokuz.
Yok. altmış beş. Bende var.
otuz üç.
Yok. yirmi üç.
Yok. elli beş.
Yok. seksen beş.
Yok. yirmi altı.
Yok. otuz bir. Bende var.
Seversin.
Aynur Aydın geliyor sevgili izleyenler.
Seversin.
Takip ettiğim, dinlediğim.
elli iki. Bende var.
Konuştuğu cümlelere bak ya.
Bende var.
Konuştuğu cümlelere bak ya.
elli iki bende var.
Bende de var kardeşim. Bu kadar çok sevinme.
İşaretle. Ha, çek.
yetmiş dört.
Var.
Yok.
Ver.
Çektin mi sen?
Evet. elli bir.
Yok. Devam. on bir.
Yok. yirmi yedi. Bende var.
Ver. yetmiş beş.
Yok. kırk bir.
Yok. Bu altmış altıdan altmış altı.
Yok. Bakayım, aynen doksan dokuz yok zaten.
altmış altı var.
kırk yedi.
Ver.
Bende de var.
Lan nasıl denk getirdik oğlum bunları? Lan video öncesi oynasak bu kadar denk getiremeyiz ha.
altmış yedi. Bende var.
Yok.
Son sürat koşuyorum.
Adam birinci çinkoyu tamamlayacak ya. yetmiş üç.
Yok. Şöyle bitse sana ne cezalar gelir biliyor musun? otuz iki.
İşte o zaman otuz dört İstanbul.
otuz.
Biz burada yokuz.
Ne kadar komik.
on yedi.
Yok. dokuz.
Yok. Devam ediyorum.
Dur bakayım ben. Aynen dokuz.
Hele bir altı olsun abi. beş.
Yok. yirmi dört.
Yok. Devam. Ulan yarabbim, çektiğimiz boş geliyor ya. elli sekiz.
Bende. Çok az kaldı.
Ay, e- hadi hadi. Belki Arap atı gibi koşturacağız.
otuz sekiz. Bende var. <laughs>
Ya sabır. yetmiş altı kardeşim.
Yok.
O da olmasın bir zahmet be.
on.
Yok. Allah'ım Allah'ım. altmış dört.
üç.
Ver gari be.
Allah Allah. elli üç.
Yok.
Hadi bir on üç çek.
kırk üç.
yirmi beş.
Yok.
yirmi beş buradan Atiye selam olsun.
kırk.
Yok.
Mesela olsun dedim.
Atiye.
O kim lan?
Atiye, Atiye.
He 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 he. Hala.
Bu gece hisler düşman.
seksen bir.
Yok. Tanıdık yüzler. otuz beş.
Yok, devam.
Buradan İzmir'e selam olsun. Al.
on dört.
Yok. elli altı.
Yok. Allah Allah.
Tamam, çok az kaldı.
on iki.
Yok. Bir on üç deseydin. dört.
Yok. yetmiş dokuz. Hele şükür be.
Bende, bende de var.
Çek. Gelsin baba.
Küçük bir şeyler çekmem lazım ya. Aha sekiz. Bende var. Birinci çinko.
yetmiş bir.
Yok. on üç. Bende var.
Ver.
Bağırma lan milletin içinde!
İkinci çinko.
seksen.
Yok.
Ay, ay, ay.
on beş.
Yok, devam hadi.
yirmi.
Yok. Oğlum niye elim çıkmıyor ya? altmış üç.
Yok. seksen dokuz.
Bende. Bir tane kaldı.
Abi aynı ders zaten o da.
Ola, olabilir. seksen dört. Şöyle bitse bu.
He. yetmiş.
altı tane ceza gelecek işte sana. Alt, altmış sekiz.
Yok, devam et.
seksen dokuz diye baktım da yok. Al işte.
kırk iki idi.
Ha, tamam. Var mı sende?
Var var.
Ha, tamam.
altmış bir.
Abi hayır, çıksın artık şu yirmi iki. seksen yedi.
Yok, devam et. kırk beş.
yedi.
Yok abi yok.
Bir tane kaldı.
kırk altı. Ya yirmi iki gelmesin be.
doksan, seksen altı.
seksen altı mı?
Aynen. doksan altı yok zaten.
seksen sekiz.
kırk sekiz.
elli dokuz.
Abi çok az kaldı hadi. yetmiş sekiz.
Yok.
Çek yirmi iki.
yirmi sekiz. Hadi bari dokuz çek ya. altı çek pardon.
yirmi iki. Abi işte bu.
Birinci çinko abi.
Birinci kapı tombala. Şurada şu an şöyle şey ne kaldı?
yetmiş iki, seksen üç, doksan altı.
altı. Şimdi sana cezalarını getiriyoruz. Arkadaşlar şöyle altı numara burn, doksan ekmek, yetmiş iki limonlu soda, seksen üç vişne suyu.
Vişne. Üzgün, üzgün
Ee, çök dökmez bilmem ne, anladın mı?
Anladım ben seni. Anladım ben seni.
ve illa keseceğim.
Ben bunlara hemen
Zaten böyle bir enerji içeceği oldu bu.
onları açacağım şimdi. Oh. Tamam.
Hocam usanma.
Usanma hocam. Usanma.
Ha, usanma hocam.
Oy. Kardeşim büyük değil mi?
Bir parça ekmek oğlum ne? Büyük değil, hayır hayır.
Şu yeter o ya.
Aa, hadi hadi.
O çok veriyorsun ama.
Yok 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 yok.
O zaman boğazında tam yüz...
Benim benim soğan yediğim görüntüler gelsin.
Be. İngeler o da ingeler.
Oh. Evet.
O zaman şuraya yutakla gelsin, ondan sonra içeyim.
Tamam. Ya batır ye, işte iç işte ya.
Yok abi batırmam ben bunu. O kadar da değil yani.
Hepsini tek de yemek zorunda değil. Bu kadar işte ya. Kötü bir şey çıkma ihtimali yok şu üçlüden. Abi kör oluyorum ben buraya gelince. Şu Samet'in kartı.
Zaten yukarıda belirleyecek üstümüzde.
Heh, bu da benimki. İnşallah bunların fotoğrafını çekmeyi unutmazsam yukarıda belirecek.
Aynısını seçmedik ya işte. Böyle. Çek abi tombala.
Ver onu bir karıştıralım. Şöyle. Heh.
Bu sefer sen başla.
otuz.
Ver. Ver kardeşim. Baştan başlayayım ben yavaşlat.
Allah. otuz dokuz.
Yok.
Da yoktur zaten.
Oğlum ben çekecektim ya.
Ya çek ya, ne fark edecek ya.
elli.
altmış. Bende var.
altmış bir.
Trabzon.
Selam olsun.
altmış iki.
Yok. yetmiş dokuz var.
Bende de var. Şunu koyuverdim. Çekmişim. on beş.
Yok. Bu on sekiz mi? Aynen on sekiz.
Yok. yirmi yedi.
Yok. otuz beş.
Yok.
Selam olsun. Şey var ya.
Selam olsun.
He, her
Selam olsun, selam olsun, selam olsun.
altı.
şey koy. Yok. seksen sekiz. Var.
Bende de var. Ne çabuk seviniyorsun sen öyle.
Ben sevinirim abi bu saatten sonra.
altmış beş. Pardon elli beş. Bende var.
Abi bir de yanlış söylemesi rakamları. Belki geçen oyundan kaybettim ben.
Hayır ya.
elli altı. Var bende.
seksen dört.
Yok bende. elli iki. Devam.
on dokuz.
Yok. Devam. elli yedi.
Yok.
seksen yedi.
Ver.
Çek bakalım. Çektim.
yetmiş iki.
Yok. otuz bir.
Yok.
Nasıl?
seksen altı.
Yok.
Allah Allah.
elli üç.
Yok. otuz iki.
Yok. seksen.
Yok. seksen bir.
Ver bende. Çok saçma sapan sayılarım var ya. yetmiş sekiz.
Yok. kırk sekiz.
Yok.
Muğla.
on bir.
Yok.
on bir nerenin?
Bilmem. yirmi. Bende var.
Bende var. Gittik aynılarını mı aldık? on iki.
Bende yok.
Paso bende var.
Bende var, bende var, bende var.
Bitirdik ya.
otuz sekiz.
Yok. Var, var, var. kırk.
Ya şarkının devamını söylesek telif gelir de söylemeyelim.
kırk.
Yok. Ha, varmış bende, pardon.
Allah Allah. Bak sonra yok kör okuyamadı.
Sorry man.
Yok. altmış dokuz.
Yok.
Bende de yok. sekiz olmuş.
üç. Al.
Bende.
Al hocam bir.
üç bu arada benim çocukken futbol takımında numaramdı benim.
He. Allah Allah.
yetmiş dört.
Yok.
Bana çok güzel bir kafiye var ama uydurmuyorum yani.
yirmi bir.
Yok. yirmi bir bu arada.
Bakın şakanın sırası şu an geldi.
<laughs> altmış sekiz.
Ver.
Bende de var.
Allah Allah.
yirmi bir bu arada benim yaşım. kırk iki.
Yok.
Bakayım da kontrol ediyorum. Görmez görmez şimdi.
kırk dokuz.
Ben de bunu da okuyayım da bir dakika. altmış altı.
Yok. otuz yedi.
Yok.
<clears throat>
otuz dört.
Yok. yetmiş altı var bende babam.
yirmi altı.
Yok, hadi devam. yirmi üç var baba.
Allah Allah. dört.
Yok. seksen iki.
Yok. seksen üç.
Yok. Devam.
seksen kalmadı mı?
Herhalde kalmadı. seksen beş.
Yok, bende seksen yok. altmış dört.
Ver.
Al bakalım. elli sekiz.
Yok.
elli dört.
Yok. yetmiş.
Yok. otuz altı.
Yok. Niye bir sessizlik oldu? elli dokuz.
Yok. Devam. Hadi on. kırk yedi.
Yok. doksan.
Yok.
Ah.
yedi.
Ver. yedi bu arada Antalya'ya. Selam olsun. Selam olsun. yirmi sekiz.
Yok. altmış üç.
altmış sekiz. Dur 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 değil değil değil. seksen dokuz.
Ya olmayan sayıları hiç söylemeyeceksin ya. otuz üç.
Ben de.
Al.
kırk beş.
La havle ve la kuvvete ya. dokuz mu bu? altı, dokuz herhalde, dokuz aynen.
Fark etmiyor bizim için bir şey. kırk bir.
Yok. sekiz.
Yok. kırk üç. Bende var.
on altı.
Yok. on üç. Bende var.
Bağırma lan milletin içinde!
Ya.
Çek bir yetmiş bir.
bir. Birinci çinko.
beş.
Abi sen birinci çinkoyu niye demiyorsun?
Daha olmadı ki. Ha olmuş mu?
Yazarım cezayı ya.
Tamam tamam olmuş.
yetmiş yedi.
Birinci çinko. Abi ben direkt tombalaya odaklandığım için. Ne? on dört. Hiçbir elimde durmuyor.
altmış beş.
yetmiş üç.
iki.
Ne oldu? Ya söylesene ya, yetmiş bir.
yetmiş bir.
Bende var.
Hadi hadi.
on yedi.
Yok. Abi adama çekip kendime yetmiş beş.
İkinci çinko.
Kendimi nasıl çekemiyorum ben ya?
on.
Ver.
Allah Allah.
Allah, ikinci çinkom geldi oğlum.
Çek.
Hadi abi iki B, iki B. altmış yedi.
Yok.
Kalbim.
kırk altı.
Ver Allah. Hadi abi, hadi abi. Bir tane, son bir tane leşim kaldı.
Çek hadi. Birebiriz. Çek hadi çek.
dört.
Yok. Var şu en alttakine. iki. Dur. <laughs> Dur sakin ol.
Tombala kardeşim. Tombala.
Yapacak bir şey yok.
yirmi
Hemen bir ceza alıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar, ben biz cezayı şöyle aramızda şöyle böyle. Şimdi bir tane boşluk kalmıştı. O yüzden çok bir şey etki etmeyecekti yani bir ürün. O yüzden şöyle şöyle bunları karıştıracağız. Ve ben de tadına bakacağım. Al bakalım sen şimdi bunu.
koy.
Sığsın diye.
Yeter la yeter. Ne yapıyorsun?
Aslı gidecek şimdi onu. Al bunu koymayayım be.
Koy.
<laughs> Bunu koymayayım.
Koy.
Nefret ediyorum. Abi bak lap diye düştü içine ya.
Yeter. Bak kolayla Fanta'yı o kadar aşırı kaçır bak. Gözünü seveyim bak. Hile hurdaya çevirme oyunu. Dengelice koy. Azar azar koy. Bak göster gösteremedik.
Abi dur lan dur.
Heh.
Şöyle.
Tamam. Yeterli. Of abi rengi bile şu an değişti.
Daha renk veriyor.
Tamam.
Zaten çok bir şey fark etmez.
Yeter.
Bardak da olmayacak ha.
Daha burada üç tane daha. Yeter.
Kolayı koyduk zaten.
Yeter.
Sonra tabii.
O açık değil mi diyor? Ha.
Bak şu parçacıklara bak bir.
Kötü değil mi?
Kötü değil. Ama
Heh.
ekşi, çok ekşi bir şeyler var içinde.
Vişne suyu.
Ama içilir yani.
Kola tadı geliyor mu?
Kola gelmiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Seneye görüşürüz.
Seneye görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben... Oğlum mikrofon var ya çok sakat yerde gibi duruyor ya.
Evet evet evet.
Şöyle koyacağım o yüzden. Heh. Çok nasıl?
Yaptım şimdi. İyi ya.
Ne yapacağız?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Allah Allah. Geçen videoda ayağım böyle. Ama kamera arkası gösterirsin bunları yani.
Olabilir. Olabilir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cengizhan.
O zaman tekrar buradan başlayalım.
Tamam. Kim başlayacak?
Ben başlayayım, ben başlayayım.
Başla.